Dilara Taşkın podyumda.
Ayrıldıysak kime, kimin kararı, nasıl koydu ki bu sana? İçinde saklasan, anlattıkça duyan bana zarar. Yüreksizin birine, gönül veren tenime, bakıp da sözlerine, uyan kafamı, değiştirip adını, kapatmışım kapımı, gel artık ayrılığın kesin zamanı.
Şeytan mısın, melek misin, sanki benden yürekli misin? Korkma kalbim geçer acısı. İlk defa mı aşık oldun sen ah? Var mı aşkın benle kavgası?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Dinliyoruz bakalım nasıl pembeli bir konseptin var.
Nasıl pembeli bir konseptim var? Arkadaşlarımla birlikte, Duygu ve Bahar'la birlikte <laughs> biz bir eğlence yerine gidiyormuşuz.
Hı.
Orada böyle eğlenecekmişiz.
Tamam. Yıldızına geç bakalım. Emine.
Ben seni bugün çok beğendim Dilara. Etek sana çok yakışmış. Yani kesimi, modeli falan çok tatlı ve üzerindeki ceketle çok güzel duruyor. Ayakkabını sevdim, çantan çok tatlı ama sadece içerisinde o mavi mi olmasaydı diye düşünüyorum. Şeyin, tişörtünün.
Aslında böyle pembeli pembeli <laughs> böyle.
Buradan çok görünmüyor. Hani kahve ile mavi gibi duruyor. Ama onun dışında ben seni beğendim bugün. Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Merve.
Ben de beğendim. İçinde beyaz bir şey istedim ben de ve hani göbeğin görünmesin istedim.
Evet, ben o gözükmesin diye önümü kapattım.
Yani çok az belli belirsiz görünüyor.
Evet.
Hani belki beyaz bir şey olsaydı daha az belli olurdu diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Deniz.
Dilara, güzel geldin. Renkler çok güzel. Bu renkler benim en sevdiğim renkler. Çantam bir çıt daha açık renk olabilirdi.
Bence de olabilirdi.
Gözlüklerine bayıldım. İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Simay.
Arkadaşlarım beğendiler ama ben pek fazla beğenmedim Dilara. Bir tek çantanın rengi çok güzel. Çantanı çok beğendim. Onun haricinde etek de güzel, ceket de güzel. Aslında bütün parçaların güzel, ayakkabın hariç. Ama kombinlemede belki sıkıntı yaşadığını düşünüyorum bugün için. Yani pembe konsepti diye baştan aşağı pembe giymek zorunda değildik bence.
Ben baştan aşağı pembe giyinmek istedim ama.
Onu görebiliyorum zaten. Beni rahatsız etti bu kadar çok pembe giyinmen. Ceketini ve içine giydiğin şeyi beğendim. Bütün parçalarını beğendim dediğim gibi. Ama kombinlemeni hiç beğenmedim.
Olabilir.
Tuğba.
Teşekkür ederim.
Ben de eteği sana yakıştırdım ama üstündeki ceketi yakıştırmadım. Farklı bir şey olsaydı belki kombinini daha iyi toparlardı diye düşünüyorum. Ceketin dışında gayet güzel görünüyorsun.
Teşekkürler.
Bahar.
Bugün inşallah çekimlerimiz bittikten sonra trafik olmaz da hayallerimizi gerçekleştirebiliriz. Duygu, ben ve Dilara bir AVM'ye gideceğiz. Orada istediğimiz her şeyi yapmayı düşünüyoruz. Bence çok güzel görünüyorsun. Bunları giy.
Teşekkürler. <chuckles>
Çok geniş bir cümle oldu istediğimiz her şeyi yapmak <laughs> derken.
Yani <laughs> en sevdiğimiz AVM'ye gideceğiz. Aslında biz sırayla yapacağımız şeyleri söyleyeceğiz zaten.
Tamam, konseptlere yapışacak herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Anladım. Yine üçlü bir konsept zinciriyle <laughs> karşımızdasınız. Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Dilara hoş geldin.
Hoş buldum Nur Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Biz Bahar ve Duygu ile birlikte bir yerlere eğlenmeye gidiyoruz.
Üçüncüsü, ha Duygu.
Duygu. <chuckles>
Allah'ım. Biz bugünleri görecek miydik? Yani bu hayal mi gerçek mi?
Hayatlar bu.
Bir tane söz vardı. Neydi o? İyi arkadaşlıklar büyük, büyük nefretlerle mi başlardı? <chuckles>
Ha doğru, bak bu tam size.
Bak arkadaş olduk.
Büyük aşklar nefretle başlar.
Ha, aşk mıydı o? Hiç alaka. <laughs>
Arkadaşlık aşkı da olabilir bu, fark etmez.
Yani.
Veya siz üç kardeş, üç arkadaş, üç kardeşle bile nişanlanabilirsiniz. Düşünebiliyor musun elti olabileceğinizi?
Eyvahlar olsun.
Düğün olmaz, düğüne sıra gelmez. Evet, içine ne giymişsin?
Açayım mı?
Yalnız bu... <laughs> Aç bakalım önünü.
Ya göbeği açık diye ben önümü kapatmayı tercih ettim.
Ha.
Çünkü göbeği açık, bacağı açık olmayacaktı.
Evet. Hemen kapat.
Bu şekilde bir şey.
Çok kapatma bile. Biraz şöyle bir kapat.
Azıcık.
Evet, evet, o göbeği görmeyelim. Şimdi o papuçlar tek başına tamam. Öyle bir kombin yaparsın ki cuk diye olabilir o papuçlar. Bu kombinde sevmedim. Yani onun rengi, o bir güderi olsaydı. Ben güderi ayakkabıyı nedense çok seviyorum. Bir de böyle siyahta mat saten severim. Güderi olsaydı onun yerinde çok daha iyi olurdu. Bir de şeftali rengi bir çoraplar var ya, file çoraplar. Bunun altında onu o kadar görmek isterdim ki yok gibidir ama yanından geçerken görülür böyle.
Evet. Hı hı.
Çok bir hava katardı o file çorap. Ama dün biri giymişti. Dün mü, evvelsi gün mü?
Simay giymişti büyük büyük. Simay giydi.
Emine de giymişti. Simay'ınki de güzeldi.
Benimki büyüktü.
İriydi onunki.
Evet.
Veya iri de olabilirdi yani.
Hı hı.
Küçük de iri de. Tabii ki çantan da o kadar bağırdı ki orada. Çok bağırdı.
Evet. Yani ben olsam hatta içine basic tişört giyerdim. Biraz montun dışına çıkarırdım. Eteğin üstüne böyle yamuk mamuk çıkarırdım.
Hı hı.
Ama böyle baktığın zaman sana bu renk çok yakışmış. Bu toz pembe etek.
A, teşekkürler.
Evet, ayakkabı çantadan şey yapmıyoruz. Emine'nin de ayakkabısı kötüydü ama üstü de çok uyumlu değildi. Elbisesi kötüydü onun. Ama senin o montla eteği ben çok beğendim. O saçını geriye almışsın falan. Bir kıvırdın.
<chuckles>
Evet, tarzsın.
Teşekkürler.
Dilara hoş geldin.
Hoş buldum İvana Hanım.
Ne yazık ki burada arkadaşlık uzun ömrü olmuyor maalesef. Ya da yani
Olduğu kadar. <chuckles> Hani kötü, negatif düşünmek istemiyorum. Negatif düşünürsem negatif enerji yollarım, o negatif enerjiler geri döner.
hiç de aynen öyle ama sadece birbirini üzmeyin. Ben ondan korkuyorum. Çünkü bundan sonra çok daha büyük bir şeyler yaşayabilirsiniz diye uyarıyorum yani o kadar.
Allah büyük.
Çok kendine vermeyin yani onu demek istiyorum. Sadece eğlenin yani. Üzerindeki bendim. Eteğine, ceketi, giydiğin bluzu, renk uyumu muhteşem. Çok güzel böyle tam aktı. Ama o ayakkabıyla olmadı. Hangi numara giyiyorsun?
Efendim?
Kaç numara ayağın?
8.
Bilmiyor musun numaranı?
Değişiyor. Bazen 8 oluyor, bazen 9 oluyor. Hatta 7 numara ayakkabım bile
Ben
Gel al bunları.
var.
sana bir ayakkabı hazırladım burada çünkü çok dikkatimi çekti. Ve dedim haydi Dilara'cığım
Orada mı giy?
bir dene, bir farkını gör. Şimdi çanta eline al. Evet, işte bu. Hareketli etek, zincirli ceket, desenli bluz, o çantayla çok sade, nude, hiç belli olmayan bir ayakkabı altına giymelisin. Şu anda böyle bir şey sana verdim, fark göstermek için. Bu ayakkabı da kullanabilirsin tabii ki ama onu daha böyle kot şort, kot ceket, neşeli etmek için ama sade, çok fazla fırfırlar ve fermuarlar olmamalı.
Hı hı, anladım.
Ayakkabı tek başına gösterişli olduğu için. Ama tabii ki ayakkabı için kırmayacağım seni.
<chuckles> Teşekkürler, teşekkürler.
Hiçbir zaman da kırmadım. Tarz.
Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum Kemal Bey.
Çantanı da at.
Kalan kısmını çok beğendim çünkü. Güzel bir pudra pembesi seçmişsin.
Teşekkürler.
Herkes gibi ciyak ciyak bağırmıyorsun. Güzel bir pembe tonu. Cool duruyor en başta. Ben pembeyi sevmem çünkü hiç.
Ben de sevmiyorum.
Çok tatlı bir renk yani. <laughs> Tatlıyla aram yok. Güzel oldu. Ayakkabı verince efsane oldu zaten İvanacığım. Sağ ol. Böyle giyinmeliydin.
Rica ederim.
İyi görünüyorsun, havalı görünüyorsun. Kaçıncı olacak? İkinci tarzın mı olacak bu senin?
Hı hı.
Evet. Tarzsın.
Teşekkürler. Ben bunları bir